Hoş geldin.
Eyvallah.
Kusura bakma tanıyamıyorum geriden. Yanına gelmeyince göremiyorum da.
Bilebildin mi ki?
Yanıma gel de tanı bana.
Hı, vallahi.
Bilebildin mi ki?
He?
Kim bilebildin mi ki? Komşu.
Benim mi?
Ee,
Benim komşum kim var ki lan orada Ekremgil var.
Ekrem'den sonra ondan sonra aşağı doğru sırayla kim var?
Lan Halit Taner mi ne lan?
Hah.
Vay ağzını seveyim, hoş geldin ya hocam ya.
<laughs>
Estağfurullah, Allah razı olsun. Yani yaşlılık var.
Çıkarttı görüyor musun kafayı?
Ya ne yaşlılığı ya. Senden genci var mı ya?
Maşallah bak sırayla buldu.
altmışı geçti le.
altmış mı? doksan yedi.
Yüz yaş.
Ne diyorsun la?
Yüzde yüz.
Vallahi mı?
doksan üç maciri.
doksan yedi.
Maşallah hiç göstermiyor la. Ta benden gençsin.
doksan üç maciri çünkü
Maaşına çekiyor, beraber harcıyor, geziyor şehir.
bu çekiyor hadi.
Vallahi. Ev, ev verseydin la.
E Taner'im iyisin lan.
E vererek de gayrı ben istemem diyor.
Niye istemiyor?
Ne evlenme, macar karısı, onu, onu karışma.
Tam tam evlenme çağı adamın.
Hoca bunu göre. Ya bardağa bir şey koy, kıvırla aileymişsin ya. Sen, sen ben mi uğraşacağım diyor.
Zehirlerler beni diyor.
Kuş ötmüyor.
Bardağı çaya diyor, hap atar öldürürler beni diyor.
Kuş ötmüyor, kuş ötmüyor gayrı, yeter.
Vay.
Hadi açık konuş bak.
<laughs>
<laughs> Of of of.
Bilemem bak. Hiç gülmedi yine böyle. Kuş bitti.
<laughs> Kış biter yaz gelir ya.
Ya o, o da benden yaşı ya o yaş, yaş, seksen yaşında, yetmiş yaşında. Bitti gayrı.
<laughs>
Hocam.
Görüyor musun?
Ama keyfi yerinde maşallah.
Lan, lan lambaya, lan taksi orada
İyi, iyi.
Bu beş kilo her hafta yoğurt yiyor ya.
diyordu, İbrahim'in kimiydi ulan? He mi?
Maşallah.
Yoğurttan bunun kafa sağlam.
Ayaktadır. Ee,
Yoğurttan, yoğurttan doğal yiyor.
kaç doğumlusun? Sen bin dokuz yüz otuz bir doğumlusun.
Şimdi o, şimdi bak hele.
otuz.
otuz doğumlu.
otuz.
E tamam, otuz doğumlu seksen beş.
bin dokuz yüz otuz üç doğum bak. Burak Ayıt'ı bin dokuz bu, buraya gider var bin dokuz yüz otuz doğum.
Yalnız askere giderken kayıt olmuş.
He.
bin üç yüz otuz iki doğumluyum. Oradan altı yaşında gelmem.
He. Nereden geldin sen?
Rus'un bak.
Erzurum'dan mı?
Hasan Kaleliyik biz de
Erzurum doksan üç maciri ya bunlar.
Tamam, bizim de
Dedem oradan
Erzurum maciri.
bizim bizim sülaleden, bizim
gelme.
Şey
sülaleden.
Aynen he canım.
Halit şey deden ne vardı ya Halit Ağa'nın baba şey Hasan Hoca'nın babası ne?
He, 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 Hasan. He.
Oranın maciri ya.
Tabii canım.
Sarıkamış, Arabacı Mehmet Selam Hoca.
Dedem oradan gelme o harpte şey, Rus harbinde ya.
He, he, he.
Da anamı kestiler gavurlar kestiler bahşiş verecekti.
Vay.
Bir okusaydı.
Babam burada analığın elinde büyüdü.
He.
Şey bir tane şey almış.
Anlıyor musun?
Bebe vardı avrat rahmetli okusaydı Kundağıt'tan aldılar suya attılar Ermeniler.
Sen gördün ha?
Ha, kolumdan tuttular, altı yaşında çıkışım var oradan.
Vay anasını ya.
Da bunlar büyük bir düşman olacak diyor. Dilce konuşuyorlar. Rus bağışışı verecek diye köyün etrafını çevirdiler. O gelişimizde anamı götürdüler ama. Babamla kaçtık, Sivas'ın şeye tıktılar. Kiliseye hapis ettiler. Bir ay ekmek yoktu. Öyle yedik.
Vay.
Öyle şeye kameraya çekiyor Kur'an.
Vallahi.
<laughs> Çekiyor ki hatıra olsun diye sana.
Yok yok. Bunlar tarihi anlatıyorsun sen. Bunu televizyona vereceğim.
Konuşturuyor.
Bak Ermenilerin zulmünü görüyorlar millet.
Hoca
Duysunlar canlı şahitten.
O değil de şu karışıklığı görüyor mu diyor.
Ermeni burada kalır.
Fethullah'ı görüyor mu? Ne etti ortalığı? Vay anasını.
Ya öyle değil mi hocam? Sizin burada bir babancı geldi, ondan sonra tüm Ermeni kovuydu. Hacı Bey'in oğlunun oradan başlayıp bir Kalas'tan dükkanı var, bir Hacı Bey'in evi vardı. Aşağıda Zoroğlu vardı. Gelen misafirler almak için, onun için. İyi.
Dedem rahmetlinin de var mıydı evi barkı buralarda? Hasan dedemin.
Burayı verdiler. Bu evi ona verdiler macir olarak.
Peki Hasan dedemin... He.
Halil Dağ'a.
Sen bilin ne halde ayı?
Ay, beraber geldik ya.
He, o senden büyük müydü?
O Sarıkamışlıydı onun. Sarıkamışlıydı, arabacının kovundan idi.
O büyük, senden büyük müydü diyor.
Aa, Hasan Galeli, Hasan Galeli.
Büyük hocanın bunlar, büyük bunlar.
He.
Babam senden büyük mü?
Yok. Baban küçük canım.
He.
Öğretmen oldun, sen gittin. Ondan sonra ikinci öğretmen, birinci öğretmen seni, oydu, ikinci seniydin.
He.
O arada büyüdünüz yani.
Bunun şimdi Gazi Osman'da olanlar var ya biliyorum.
He.
Mustafa Yakup öldü.
Ha, Yakup öldü mü?
Öldü.
Vay.
He.
Karayolu.
Yakup kaç yaşında öldü?
Ee, kaç yaş kaç yaşındaki ya?
Emekli oldu, öldü yani. otuz beş yaşında mı?
Yok yok o fazla canım. altmış yaşında öldü.
Hmm, kaç sene oldu öleli ya?
Karayollarından emekliydi. Beş sene oldu.
Ha.
üç dört sene oldu.
Niye hasta mı?
Adam şey ya, hanım öldü, kanser oldu.
He.
Lan
Bu da aynı oldu.
Dayanamadı, öldü.
ya buna bir ayrı
Ameliyat oldu. Ameliyattan sonra kalkamadı.
buna
Geldi buraları gezdi, ziyaret etti. Gitti yatağa düştü. Ondan sonra babamı dedi bir tane gelsin de göreyim dedi.
Aa, hocam ayrı için bak.
Ondan sonra öldü. Ha, sabah öldü.
Gördün babasını?
Bu bilmez bak bak.
Gördü.
Aile için ameliyat ettiler oğlanı. Kapten. Aile için öldürdüler oğlanı.
Gaziydi o da Kıbrıs'tan.
He he. Anladım.
Rahmet.
Aylık vermeyek diye mi öldürdüler?
He.
Bilmem ya.
Neyse oralara girmeyek fazla, o bizi aşar.
He. De hastalandı zavallı.
Ya buna bir şey verdin mi? Karnını doyurdun mu?
Yemem diyor.
He?
Ben işimi içtim diyor.
<laughs> Sağ olun, sağ olun.
Geziyorum sade diyor.
E, sağ olun, bak terledi.
Gezmede bunu yiyor bellisiz.
Uğramadım o yana gidiyorum diyor.
Yani.
İbogil'in o yana evlere bakacak işte. Ziyaret ediyor.
Ben geziyorum ya,
O
İzine geldi adam ne etsin?
ben geziyorum. Ya maşallah iyisin, iyisin.
Kafası iyi.
İyi yok her şeyi.
yaşıma yaşıma yaş kaynatan o gitti, o gitti, o gitti, o herife birlik vermediler ki.
Kaynatan bak geçti gitti görüyor musun? Alzheimer olunca bitti onun işi.
Neyse.
O dilliklik ayrıca mesela bizim işimiz oluyor ona savuyor.
Karıştırma orayı.
Bizi o savuyor öyle gidiyordu.
Karıştırma yani o yaşımı hep bilecek.
Ee, Allah el ayağa koymasın be hacım.
Amin amin.
Aylığı işte bundan alıyor, bundan alıyor. Şuraya çivi içine aldı bunlar. Ben damdan görüyordum. Kömür getirdik, şuraya yıktık. Buradan.